İslam inancının en temel konularından birine bakalım, ölümden sonraki hayat. Düşünsenize, ya bu hayat sonsuz bir yolculuğun sadece ilk adımıysa, gelin bu inanca yakından bakalım. İşte bu kavram ahiret. Yani bu dünyanın bir imtihan olduğu ve sonrasında sonsuz bir hayatın başladığı inancı. Ahiret, imanın altı şartından beşincisi. Yani inancın tam merkezinde yer alıyor. Bu inançta ahirete giden yolculuk aslında birkaç farklı ve derin aşamadan oluşuyor. Her şey ölümden sonra berzah denilen ara alemde, yani kabir hayatıyla başlıyor. İnanışa göre kabirdeki deneyim bu iki bambaşka gerçekten biri oluyor. İşte bu alemde Münker ve Nekir adlı iki melek ruhun inancını sorgulamaya başlıyor. Kutsal metinler de bu ara dönemin kıyamet günündeki büyük dirilişle sona ereceğini vurguluyor. O gün evreni sona erdiren ve tüm insanlığı yeniden diriltip bir araya getiren olaylarla başlar. Mahşer meydanında her ruh tek başınadır ve sadece kendi hayatında yaptıklarından sorumludur. Sonra mizan, yani adalet terazisi kurulur. Her bir iyi ve kötü amel tek tek tartılır. Bu ayet, ilahi hesabın ne kadar hassas olduğunu vurguluyor. Hiçbir şey gözden kaçmıyor. İlginç bir detay, hadislere göre bir kişinin hesaba çekileceği ilk amel kıldığı namazdır. Peki tüm bu ahiret ve hesap günü inancı bir insanın dünya hayatını nasıl etkiliyor? Bu öğreti, bilge bir yaşamı, ahirete bilinçli bir hazırlıkla yaşanan bir hayat olarak tanımlıyor. Yani ahiret inancı kişinin karakterini ve eylemlerini şekillendiren ahlaki bir çerçeve sunuyor. Nihayetinde bu inanç, insanın varoluşunun amacını ve anlamını sorgulamasını sağlıyor.